Yani bunu herkes yapabilir yani. Ben hissederim ben. Belki güzel olmasa da adlibs için dinleyebilirsin onu yani. Basit ya. Biri bana bu sözleri verirse ben de onu söylerim. Trash abi. Trash. Gerçekten bana da sorarsan trash derim. Merhaba arkadaşlar, ben Ladin, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel olacağını düşündüğüm bir videoyla karşınızdayım. Evet, son zamanlarda Türk rap hakkında ne düşündüğümü merak edenler oldu. Bana Instagram'dan yazanlar oldu. Ben de bugün yine Türk rap hakkında bir tepki videosu çekeyim arkadaşlar dedim. Aslında Türk rap değil de son zamanlarda daha çok trap olmaya başladı. Bu yüzden Türk trap dersem daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, bana 3 şarkıcı hakkında düşüncelerimi söylememi istemişsiniz en çok. Ben Fero. Çünkü en çok ortaya çıkan, son zamanlarda ön plana çıkan Ben Fero'ymuş. Bir de Khontkar mi, Kontar mi, Konthar mi ne, öyle bir <laughs> şey varmış, öyle bir isim varmış. Ben daha çok duymadım onu. Bir de Ezhel varmış. Aslında ben dün Ben Fero'yu dinledim. Geçen haftalarda trendlere girmişti. Bu yüzden onun şarkısıyla karşılaştım. Ama yine de düşüncelerimi söylemeden önce biraz şarkılarını dinleyelim. Bakalım nasılmış. Umarım video beğenirsiniz arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Geçer diye sallanarak vurun zero fero hero bro şak gada lak before trap vakit geçer diye
Ne diyor? Ka, la, na, la, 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 na, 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 na. <laughs> Güzel bence yani, güzel başlamış aslında da.
sallanarak trap geriye dön bak deme lan bakamam let's go rakamı değil.
Ve ilk satırlarda şöyle bir şey, İngilizce'de rhymes var ya, hani böyle mesela son kelime, birinci satırın son kelimesi ikinci satırın son kelimesiyle biraz uyumlu olması gerekiyor falan ya. O daha çok şey yapmamış yani, rak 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 rak, hani ka, rana, rak, sa, kraya, rak, aynı şey yani neredeyse. Yani bunu herkes yapabilir yani daha doğrusu.
Beatler beni de birinci seviyor kitle Ballama buradan bir siktir git de başını dizini midini
Sanırım şarkı daha çok böyle gidecek ve yani onu sarayabiliriz yani, yeri sarayabiliriz falan da. Zaten kelimelerini anlamayacağım muhtemelen, bu yüzden <laughs> sadece düşüncelerimi söyleyecek kadar duymam gerekiyor yani.
Bir günde çıkarım bir ömür inmem.
Benim ben, hissederim ben.
Şarkılarım fındık gibi kulak
Evet, son zamanlarda trendlere çıkmıştı ya bu şarkı. Daha çok onu dinlemiştim ve yani aklımda kaldı daha doğrusu.
için, zencilerim için, kardeşler için, Kardeş kardeş abiler için, abiler için değil şöhret para için hip hop
Abi için. Evet arkadaşlar, bu güzel değil mi ya? Bu güzel bence. Yani şöyle bir şey var. Adlibs çok güzel yapmış gerçekten. Hani kardeş kardeş abim falan filan. Hani şey gibi Migos yapıyor ya böyle adlibs çok güzel oluyor gerçekten. Hani şarkı güzel olmasa da adlibs için dinleyebilirsin onu yani. Bunu da güzel yapmış yani, aklında kalıyor insanın.
kardeş abi birader ve zenciler için. Rakip olarak bul kendine bir şey. Tık hastalık işi, hastalık işi, hastalık işi.
Hastalık işi, hastalık işi.
Hevesli değil bu bir hastalık işi. Anam babam
Sanırım bu kadar arkadaşlar. Yoksa zaten devam edersem telif yiyeceğiz. Zaten muhtemelen telif yiyeceğiz de o ayrı bir şey ama <laughs> yani isteyerek telif yemeyelim yani, değil mi? Ona da bakalım, ikinci şarkısı Mahallemiz Esmer'miş.
şehir dışı sakın fiziklere sakın biraderim her çeşit mahalle
Aa, Enes ne güzel. <laughs> Adam ne güzel kas yapmış ya, değil mi? Yani sanırım zaten bu yüzden tişört giymiyor. Normalde kas yapmış insanlar tişört giymez. <laughs>
bir paket eder fişler paket olan
Geçen şarkıda zencirim için diyordu ya. Bu da onun zencerinden biri mi acaba? <laughs> Ne diyorum ya, kafam güzel sanki. <clears throat> Su içe içe kafam güzel olmuş. <laughs> Yani bu da fena değilmiş. Yani şarkı da fena değilmiş. 3, 2, 1'de varmış. Onu da dinleyelim son olarak. Sonra diğerine geçeceğiz. Visuals are good. Like, visuals are really good. Like, they look nice. 4K falan.
iyi fikir, iyi gelir ve birikimi. 3, 2, 1 bitirişi bu rapim
And then her şarkıda içki varmış. Enes mi içiyor falan. İyiymiş yani. Her şarkıda içki göstermesi gerekmiyor bence de.
iyi ve bitirici.
Sanırım onun tarzı yani.
Biliriz gibi gibi göremedin ki bigi bigi. Yalan olur birikimin, göremez işini bir iki bir. Dedim hip hop
Neyin yumurtası oluyor bu? Bilmiyorum.
mi benimki bitti sen oku. Çekinme baby gel otur. İyice kavra ve
Yani şöyle bir şey var. Mesela bu son şarkı 3, 2, 1 mi? Çok basit ya. Yani biri bana bu sözleri verirse ben de onu söylerim. Çoğu şarkıcı kendi şarkılarını yazmıyor. Yani ghostwriter var yani. Biri yazıyor, onlara veriyor falan da. Biri bana bunu yazsa ben de onu söylerim gerçekten. Çok basit bir şarkı. <laughs> Evet. Şimdi gelelim ona gelen tepkiler hakkında ne düşünüyorum arkadaşlar. Çoğu rapçiler işte ona bunu hak etmediğini düşünüyor falan. İşte bu kadar ünlü hak etmediğini düşünüyor. Ondan sonra işte ona karşı geliyor yani daha doğrusu.
Ve bence çok saçma bir şey. Yani bu video gerçekten bütün şarkıcılar, bütün rapçilere gitsin ki benim düşüncelerimi duysunlar. Muhtemelen bana karşı <laughs> şey diyecekler ama yani bence saçma bir şey. Neden? Şöyle bir şey var. Şey diyemezsin, ben bundan daha iyiyim diyemezsin yani. Neye göre diyebilirsin ki? Bir de şöyle bir şey var, düşün yani. Herkes kendi yaptığı şeyde başarılı olabilir. Yani sen kendi gerçek rap dediğin şeyde başarılı olabilirsin. Adamın da trap'te başarılı olabilir. Yani bir yandan Jay-Z düşün, bir yandan Migos düşün, bir yandan da kim olsun? Trippie Redd. Şimdi Jay-Z güzel rap yapıyor. Yani normal gerçek rap diyebileceğin. Migos trap yapıyor. Trippie Redd ne yapıyor? Şey yapıyor. Mumble rap. Daha çok bağırarak, bağırarak şey yapıyor işte. Şimdi mesela ben hiçbir zaman Jay-Z ben Migos'la çalışamam ya da Migos hiçbir şey yapmıyor, çok kötü falan dediği bir zaman duymadım. Ki zaten onların birlikte yaptığı projeler var yani. Demek ki arasında bir şey var yani, respect, nasıl desem, respect var yani. Trippie Redd de onun kendi yaptığı işte ilgi görüyor ve kimse buna laf atmıyor. Ha, şöyle düşünün mesela 6ix9ine, Tekashi 6ix9ine, onu biliyor olabilirsiniz. Şimdi Tekashi 6ix9ine yaptığı müzik trash abi. Trash gerçekten, bana da sorarsan trash derim. Ama şöyle bir şey var. 50 Cent Tekashi 6ix9ine'i destekliyordu. 6ix9ine, Tekashi 6ix9ine trash müzik yapıyor abi yani. Çok kötü müzik yapıyor gerçekten bana da sorarsan. Ama yine de arasında bir uyumluluk var yani. Kimse kimseye laf atmıyor falan. Ben de bu da Türkiye'de olması gerekiyor. Ama bu tamamen benim düşüncem yani. Şimdi diyeceksiniz ki sen rapte ne anlarsın, biz rap yapıyoruz işte, biz ne dediğimizi farkındayız ama yani sen rap yapıyorsun diye her şey, yani rap hakkında her şey biliyor olman gerekmiyor yani ki zaten sen insanlar için rap yapıyorsun, sen insanlar seni dinlemek istemezse yapacağın bir şey yok abi yani, yok gerçekten.
Köşedeken, araba çalarken, eskiden rutubette, nefessiz kalırken, eskiden para yokken.
Araba çalarken mi dedim? Ya şöyle bir şey var, acaba gerçekten bunu yaşamış mı yoksa sadece öyle işte rap için şunu mu söylüyor? Çünkü şöyle bir şey var mesela. Amerika'da düşünürsek bir adam mesela işte ben şunu yaptım dediği zaman hani gangsta rap var ya, gerçekten hani yapanlar var. Yani kendi hayatını anlatanlar var yani. Bir de kendini gangsta sanıp da gangsta olmayanlar da var yani. Bunu da <laughs> söyleyeyim yani, ben seni vururum yok şunu yaparım falan diyenler ama bir bakarsın onun kendi sahibi bile yok yani. Bir de Ezhel hakkında ne düşündüğümü merak edenler varmış.
Abi ben Ezhel hakkında şunu düşünüyordum. Adam cezaevine gitmeden önce tanımıyordum kendisi. Yani hiç şarkısını dinlememiştim daha doğrusu ama ondan sonra şarkılarını dinlemeye başladım ve dinlenir yani. Gerçekten hani şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir insanın şarkılarını benim hoşuma gitmeyebilir ama bu da onları dinlemeyeceğim <laughs> anlamına gelmiyor yani. Yani şöyle benim favorim olmayabilir ama yine de dinliyorum. Çok ototune kullanmazsa iyi olur da. Evet, videonun sonuna kadar geldiniz. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım çok kırıcı olmadım. Ki zaten ne söyledim ki ben. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Until my next video, I will see you guys when I see you guys. And peace.